Ünlü yazar Shakti Gawain, meşhur kitabı Yaratıcı İmgeleme'de imgelemenin nasıl yapılacağını detaylı şekilde anlatır. Birçok insanın bunun ne demek olduğunu merak ettiklerini, bazılarının ise gözlerini kapatıp bunu yapmaya çalışırken zihinsel bir görüntü göremedikleri için kaygılandıklarını yazar. Bir şey görmek aslında gerekli değildir. Sadece arzulanan şey hakkında düşünmek ya da iyi bir şey hissetmek bile yeterlidir Gawain'e göre. Yapılabilecek güzel bir alıştırma, gözleri kapatıp derinlemesine gevşemek ve yakın zamanda yaşanmış serin suda yüzmek gibi hoş bir deneyimi hatırlamak olabilir örneğin. Ya da kendinizi sakin ve sessiz bir ırmağın yanında yumuşacık yeşil çimenlere uzanırken hayal edebilirsiniz. Herkes imgelemeyi kendi yöntemiyle yapabilir ve imgeleme hem pasif hem de aktif olarak yapılabilir. Birincisinde sadece gevşer ve imgelerin gelmesine izin verirsiniz. İkincisinde ise görmek istediğinizi bilinçli olarak seçersiniz. Egzersiz yaptıkça yeteneğiniz de giderek güçlenir ve imgelemek de gittikçe kolaylaşır. Etkili bir imgeleme uygulaması dört adımdan oluşur. Öncelikle hedefinizi belirlemelisiniz. Elde etmek veya deneyimlemek istediğiniz şeyin ne olduğuna karar verin. Bu, sağlıklı olmak, refaha kavuşmak, güzel bir ilişkiye sahip olmak gibi herhangi bir şey olabilir. Gawain, güçlü bir dirençle karşılaşmamak için başlangıçta yakın bir gelecekte gerçekleşebileceğini hissettiğiniz hedefler belirlemeye yöneliyor. İkinci olarak yapılması gerekenin net bir fikir ya da görüntü yaratmak olduğunu yazmış. Gerçekleşmesini istediğiniz durumu hayalinizde canlandırmalı ya da düşünmelisiniz. Onu zaten olmuş gibi hissetmeye ve kendinizi o durumun içinde görmeye çalışmalısınız. Sahneye ses, koku, renk gibi olabildiğince ayrıntı eklemeye öneriyor Gawain. Üçüncü adım tekrar yapmak ve sık sık imgenize odaklanmak. Gün boyunca aklınıza geldikçe sık sık hayalinizi zihninizde canlandırın. Böylece hem bu konuda ustalaşır hem de hayalinizi yaşamınızın bir parçası haline getirmeye başlamış olursunuz. Dördüncü ve son adımsa imgenize duygu yüklemek. Hedefinizle ilgili olumlu ve yüreklendirici şeyler düşünün. Kendinize olumlu bildirimlerde bulunun. İstediğiniz şeyin var olduğunu, size gelmekte olduğunu söyleyin. Kendinize onu alırken veya ona ulaşırken görmeye çalışın. Onaylamalar kullanarak amacınıza, amacınıza ulaşmanın mümkün olduğunu hissetmeye çalışın. Mutlu sona ulaşınca da minnettarlığınızı ifade etmeyi sakın unutmayın. Gawain, yaratıcı imgeleme adını verdiği bu yöntemin yalnızca iyi amaçlarla kullanılması gerektiğini ısrarla vurguluyor ve her uygulamayı mutluluk verici bir olumlamayla tamamlamamız gerektiğini bildiriyor. Bu ya da daha iyi bir şey şimdi benim ve ilgili herkesin en yüksek iyiliği adına tümüyle doyum verici ve uyumlu yollarla gerçekleşiyor.
Bu sözleriyle ünlü yazar her şeyin en iyi şekilde sonuçlanacağını varsaymamız ve yüce akla güvenmemiz gerektiğini de hatırlatmış oluyor. Zaten ona göre onaylamalar yaratıcı imgelemenin en önemli unsurlarından biridir. Çünkü onaylamak imgelenen şeyi kesinleştirme yöntemidir. Zihnimizde aralıksız süren bir iç diyalog var. Düşünceler yaşadığımız gerçeklerin temelini oluştururlar. Üstelik duygu ve algılarımızı da etkilerler. Yaşamımızda meydana gelen pek çok şeyin sorumlusu da onlardır. Meditasyonun amacı da zaten bu iç konuşmaları gözlemektir ve bu farkındalık yaratan çok değerli bir deneyimdir. Onaylama yapmak, olumsuz düşünceleri yararlı fikir ve kavramlarla değiştirmeye yarar. Zihinsel tavırları değiştirebilen çok güçlü bir tekniktir. Onaylamalar sessizce, sözlü olarak, yüksek sesle, yazarak ya da şarkı şeklinde yapılabilir Gawain'e göre. Kendimize söylediklerimiz konusunda bilinçlendikçe daha olumlu bir gerçek yaratacağımıza inanıyor. Birkaç basit kurala uymak gerektiğini yazmış. Cümleleri daima şimdiki zamanda kurmak gerekir. Böylece her şeyi önce zihinsel düzeyde gerçekleştirmiş oluruz. Daima olmasını istediğimiz şeyi söylemeli ve asla negatif kelimeler kullanmamalıyız. Örneğin, yolculuğa çıkan birine kazasız belasız demek yerine sağlık ve selametle demek gibi. Etkili bir onaylama kısa ve basit olmalıdır. Bize doğru gelen, iyi hissettiren onaylamaları kullanmalıyız. İçimizde bir direnç oluşmamalı. Onaylamalar yalnız olarak da imgelemeyle beraber de kullanılabilir. Onları mekanik olarak söylemek yerine daima büyük bir gücü harekete geçirdiğimizi hatırlamalıyız. Shakti Gawain gerçekten de büyük bir öğretmen ve onun harika kitabı ve fikirleri on yıllardır milyonlarca insana ilham vermeye devam ediyor.